Merhabalar arkadaşlar. Yayın Denizi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda TYT Dil Bilgisi Soru Bankası 13. testin sorularını birlikte çözmeye çalışacağız. Birinci sorumuzdan başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ile sözcüğü edat, ilgeç görevinde kullanılmıştır? Arkadaşlar biliyorsunuz ile sözcüğü hem edat hem de bağlaç olarak kullanılabilen bir sözcük. Buradaki bazı anahtarları söyleyeyim. Eğer edat olarak kullanılıyorsa arkadaşlar ne ile, kim ile sorusuna cevap verir. Bu şekilde bir birliktelik veya araç ilgisi kurar. Birliktelik veya araç ilgisi kurar. Bağlaç olarak kullanılırsa bağladığı A ve B vardır arkadaşlar. Bu anahtarları kullanarak cümlelerimizi okuyalım. Benim romanla sinemayı kıyaslamak gibi, dikkat edin. Roman ve sinema ne yapılmış arkadaşlar? Bağlanmış. Demek ki bağlaç. Elinde fazlalık olarak düşündüğü anahtarlıkla telefon. A ile B. Dikkat edin, ne yapmış arkadaşlar? Bağlamış. O günkü konuşmasıyla hem beni hem arkadaşlarımı kendisine hayran bıraktı. Dikkat edin arkadaşlar. Ne ile hayran bıraktı? O günkü konuşmasıyla. Edat tümleci görevinde ve ne ile sorusunun cevabı. Dolayısıyla cevabımız C olacaktır. Diğerlerine hızlıca bakalım. Köyle kasaba, A ve B bağlanmış. Saat ve cep telefonu arkadaşlar A ile B bağlanmış. Burada bağlaç olduğu için ile yerine ve bağlacını da kullanabiliriz arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat ya da bağlaç kullanılmamıştır? Kontrol edelim. Arkadaşlar bu konu hakkında çok çalıştı. Hatta ilginç projeler de ortaya koydu. Hatta ve projelerde edat ve bağlaç arkadaşlar. Hava o kadar soğuk ki, ki bağlaç. Ben miyim, mı, mi soru edatı. Arkadaşlar burada da edeyin. Edat kalıpları genellikle anlam ilgisi kurduğu sözcüklere hal ekiyle bağlanır arkadaşlar. Edek, edeyin. Bunu buradan da yakalayabiliriz. Dolayısıyla edat veya bağlaç kullanılmayan seçeneğimiz E olacaktır arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat, ilgeç yoktur? Arkadaşlar edatlar, bağlaçlar, ünlemler kendi başlarına anlamı olmayan, kullanıldığı cümleye göre anlam kazanan veya görev kazanan sözcükler biliyorsunuz. Edatların görevi de kelimeler arasında ilgi kurmak olduğu için ilgi kelimesinden ilgeç sözcüğü türetilmiş.
Arkadaşlar özellikle isimler arasında ilgi kurarken edatların şöyle bir özelliği var. Hal ekleri veya mastarlar üzerinde birlikte ilgi kuruyor. Edat olan sözcükleri bağlaçlardan bu yönüyle de ayırabiliriz. Yarışmanın birincilik ödülünü vermek üzere. Dikkat edin, üzere sözcüğü edat, vermek üzere. Bir önceki sözcükle ilgi kurarken mastar eki kullanılmış. Diğerine bakalım arkadaşlar. Konuya dair. Dikkat edin, dair edatı e dair yönelme hal ekiyle birlikte kullanılmış. Diğerine bakın, dönemine ait arkadaşlar. Burada da ilgiyi yine yönelme hal ekiyle birlikte kurmuş. Şurada da beri sözcüğü, dikkat edin. Dünden beri yine hal ekiyle birlikte kurmuş. Arkadaşlar edatlarımızı gördük. Dolayısıyla C'de bir edat yoktur. Cevabımız C olacaktır. Evet, dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerde yer alan altılı sözcüklerle ilgili olarak hangisi söylenemez? Teker teker kontrol edeceğiz. Birinci cümlede edat cümleye neden sonuç anlamı katmıştır. Hemen bakalım. Konuyu anlamadığı için. Arkadaşlar edatın olduğu yere nedeniyle getirelim. Neden sonuç kattığını anlamak için. Konuyu anlamaması nedeniyle öğretmeninden yardım istedi. Dikkat edin arkadaşlar, doğrudur. İkinci cümlede edat öbeği ne zaman sorusuna cevap vermektedir. Bakalım. Size akşama doğru. Edat öbeği şurada, uğrayabilirim. Ne zaman uğrayabilirim? Akşama doğru. Evet, bu da doğru. Üçüncü cümlede edat öbeği zarf görevinde kullanılmıştır. Bakalım arkadaşlar. Çocuk gibi davranmak. Davranmak fiil. Fiile sorulan nasıl davranıyorsun? Çocuk gibi. Evet, zarf görevinde kullanılmış. Dördüncü cümlede sadece anlamı veren tek sözcüğü edattır. Arkadaşlar, tek, yalnız ve ancak sözcükleri. Bunlar kullanıldığı yere göre farklı türlerde karşımıza çıkabilirler. Ama şu anahtarı unutmayalım. Bu soruda seçenekte olduğu gibi. Bu sözcükler cümlede sadece anlamında kullanıldıklarında edat olurlar. Dolayısıyla yırtma yapıştırma yapacağız. Tekin olduğu yere sadece getireceğiz. Bu anlamda mı kontrol edeceğiz. O kadar şirin şiirin içinde tek bu şiiri beğendim. Sadece bu şiiri beğendim diyebiliyoruz. Dolayısıyla edat görevindedir arkadaşlar. Bu bilgi de doğru. Beşinci cümlede yalnız sözcüğü edattır demiş. Kontrol edelim. Markete kadar gittim. Yalnız gazete bulamadım. Arkadaşlar yalnız ve ancak sözcüğü fakat anlamında kullanılırsa veya ama anlamında kullanılırsa, fakat ve ama bağlaç olduğu için cümledeki görevi bağlaç olacaktır. Markete kadar gittim ama gazete bulamadım. Dolayısıyla burada edat değildir, bağlaçtır. Dolayısıyla cevabımız E olacaktır arkadaşlar.
Evet, bu dizelerde aşağıdaki sözcük türlerinden hangisine örnek yoktur? Teker teker bulup gönderelim. Arkadaşlar, kutu gibi bir dairede otururlar. Gibi sözcüğü edat olduğu için ilgeci gönderelim. Bağlaç arkadaşlar, burada N nokta nokta N bağlaç olduğu için B'yi de gönderelim. Önat yani sıfat arkadaşlar. Kutu gibi bir daire derken nasıl daire? Kutu niteleme sıfatı bir belgisiz. Dolayısıyla sıfatı da göndeririz. Belirteç arkadaşlar artık sözcüğü yani zarf olarak kullanılmış. Bunu da göndeririz. Bu cümlede ünleme örnek yoktur arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakalım. Bu cümledeki altı çizili sözcüğün Türkçe özdeşi aşağıdakilerin hangisinde yoktur? Bakalım arkadaşlar. Genç kadın üşümesin diye minik kızın üstünü battaniye ile örttü. Arkadaşlar ne ile örttü? Battaniye ile örttü. Battaniye aracılığıyla örttü. Demek ki ile sözcüğümüzün görevi burada edattır. Araç ilgisi kurmuştur. Sorumuz neye dönüştü? Hangisinde edat yoktur'a dönüştü? Aradığınız kitap yalnız bu kitapçıda var. Yalnız ve ancak sözcükleri sadece anlamında kullanılırsa edattır arkadaşlar. Devam edelim. Son yaptığınız da fazla oldu. Buradakinin bağlaç olduğunu görüyoruz zaten arkadaşlar. Pamuk gibi derken benzetme edatımız. Bildiklerimi bir sana anlatıyorum. Bir kelimesi A'daki gibi arkadaşlar. Bir ve tek kelimesi için de geçerli bu. Bu kelimeler sadece anlamında kullanıldıklarında edattır. Buna dikkat edin. Bildiklerimi sadece sana anlatıyorum. Bu da edat. Her şey gönlüne göre, e göre kalıbı arkadaşlar edat. Dolayısıyla edat olmayan seçeneğimiz B'dir. Yedinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlem kullanılmıştır? Arkadaşlar dikkatle bakın. Ah, vah, of, ah, of, hey, behey. Aslında her seçenekte sözcük türü olarak ünlem olan kelimeler var. Ama cümledeki görevleri ünlem olmayabilir. Dikkatle bakın. Ünlem türü sözcükler aniden ortaya çıkabilen çeşitli duygu durumlarını ortaya koyan sözcüklerdir. Ve o duyguyu yansıtması gerekir. Ah vah ederek hiçbir acıyı dindiremezsin derken arkadaşlar zarf fiil ekinden önce yani fiilimsiden önce Fiilimsiden önce ah vah gelmiş. Dolayısıyla ah vah etmek arkadaşlar buradaki görevi ünlem olmaktan çıkmış, zarf olmuş. Fiilimsinin sıfatı olduğu için. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Burada da dağların yıkılmasının koşulu olarak kullanılmış yine zarf tümleci. Kimsenin ahı derken ah kelimesi isim tamlaması kurmuş, iyelik eki alarak isimleşmiş arkadaşlar. Hey behey sözcükleri dikkat edin varsağda kullanılır derken bu defa yine arkadaşlar isim olarak kullanılmış. Of bugün de çok yoruldum derken ilgili sözcük arkadaşlar yorulma anlamı, sıkılma, bunalma anlamı verdiği için bir duygu durumu yansıttığı için hala ünlem anlamını koruyor. Bu nedenle cevabımız D'dir arkadaşlar. 8. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde bu açıklamaya uygun bir kullanım? Açıklama: kimi sözcükler asıl ünlem olmadığı halde cümle içinde ünlem anlamı taşıyabilir arkadaşlar. Yani kelimeler aslında kendi başlarına anlamı olan kimi kelimelerde duygu durumlarını yansıtabilirler. Aslında ünlem değiller, ünlem görevinde kullanılmış olurlar. Şimdi arkadaşlar A'ya dikkat edin, hey var. C'ye dikkat edin, hey var. D'ye dikkat edin, öf var. E'ye dikkat edin, aman var. Yani bunlar aslında kendi başına anlamı olmadığı halde kullanıldığı cümlede anlam kazanan kelimeler. Yani doğal olarak ünlemler. Onun için bunlar seçeneğimiz olamaz arkadaşlar. B'ye bakın. En arkada oturan dinleyici, sorunuzu anlamadım. Burada bir seslenme var arkadaşlar, hitap var ve hitap anlamını sağlayacak hey, behey gibi herhangi bir sözcük yok. Dolayısıyla asıl olması gereken ünlem olmadığı halde cümlede seslenme anlamı var. Bu nedenle cevabımız B olacaktır arkadaşlar. 9. sorumuza bakalım. Bu dizelerde geçen aşağıdaki kelimelerden hangileri bağlaçtır? Bağlaç arıyoruz. Güle alıyorum, yüzüme sürüyorum. Her nasılsa sokağa da düşmüş. Bağlaç olan D. Kolumu kanadımı kırıyorum ve zurnanın ucunda yepyeni bir çingene. Dolayısıyla cevabımız C olacaktır arkadaşlar. Evet, 10. soruya bakıyoruz. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde birden fazla edat? Birden fazla edat kullanılmıştır. Hızlıca bakalım arkadaşlar. A'da kadar, B'de arkadaşlar den başka ve mak için. Dikkat edin şurada edatlar ilgi kurarken mastar ekleri veya hal ekleri alabiliyorlar arkadaşlar. Balığa göre, e göre dikkat edin. Yine tanıdığı kadar başarısızlığa değil. Arkadaşlar hangisinde birden fazla edat var? Tabii ki B'de.
11. sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki bağlacı cümleye koşul anlamı katmamıştır? Bakalım. Kendine güven ki başarın artsın. Başarının artmasının koşulu kendine güvenmek. Neşeli ol ki genç kalasın. Genç kalmasının koşulu neşeli olmak. Yaşayarak öğren ki hemen unutmayasın. Hemen unutmamasının koşulu yaşayarak öğrenmesi. Eşini dostunu sevip say ki onların yanında değerin olsun. Eşin dostunun yanında değerin olmasının koşulu onları sevip sayman. Şiiri öyle güzel okudu ki herkesin ağzı açık kaldı. Herkesin ağzının açık kalmasının koşulu değil, nedeni şiiri güzel okuması. Dolayısıyla E'deki neden sonuçtur arkadaşlar. Cevabımız E olacaktır. 12. sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde için edatı cümleye özgü anlamı katmıştır? Anlam sorduğu için yırtma yapıştırma yapacağız. Özgüyü içine yapıştıracağız. Annem kardeşim için çok güzel bir kazak ördü. Kardeşime özgü çok güzel bir kazak ördü. Arkadaşlar cevabımızın A olduğunu görüyoruz. İnsanları tanımak için derken onlarla yakınlık kurman gerekir. Burada amacıyla arkadaşlar. İnsanları tanımak amacıyla onlarla yakınlık kurman gerekir. Dolayısıyla buradaki gitti. Yarın sabahtan yola çıkacağı için erkenden yatmıştı. Bu defa neden sonuç anlamı kurmuş. Buradaki anlamı nedeniyle. Yeni projeleri değerlendirmek için bir kurul oluşturdu. Buradaki için yine B'deki gibi arkadaşlar amacıyla. Güzel konuştuğu için herkes tarafından sevilirdi. Buradaki de arkadaşlar nedeniyle. Dolayısıyla özgü anlamı sadece A'da var. Evet, 13. sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde kullanılan ünlem ile ayraç içinde verilen anlam uyuşmamaktadır? A'da ne arıyoruz? Özlem. Ünleme bakalım. Ah, ne güzel günlerdi o günler. Evet, özlem. B'de hayıflanma. Tüh, indirimdeyken o kitaptan ben de alsaydım. Fırsatı geçirdikten sonra, kaybettikten sonra duyulan içsel bir pişmanlık, hayıflanma. Doğrudur. C'de uyarma demiş. Bakalım. Of, hiç kimsenin fikrine katılmıyorsun. Arkadaşlar of'a yoğunlaşmamız lazım. Cümlenin devamına değil. Burada hiç kimsenin fikrine katılmadığı için arkadaşlar sıkılma, bıkma anlamı var. Dolayısıyla uyarma değil. Cevabımız C olacak. A. Kitabım çantada yok. Burada şaşırma anlamımız var. Kızma, öf. Burada ne çok gürültü var. Susun artık falan. Öf derken burada arkadaşlar kızma anlamımız var.
Dolayısıyla cevabımız C. Evet arkadaşlar, bu testimizin son sorusuna geldik. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde edat kullanılmamıştır? Dikkatle bakalım. Doğruluk bizi geliştirdiği gibi, gibi benzetme edatı arkadaşlar. Doğruların peşinde koşmak, çölde su aramak kadar. Arkadaşlar dikkat edin, kadar, mak kadar. Yüzüne karşı farklı, arkandan farklı konuşuyor insanlar. E karşı arkadaşlar, yüzüne karşı. İnsanları ancak uzun süre aynı ortamı paylaştığınızda tanıyabiliyorsunuz. Burada ancak sözcüğü bağlaç da olabilir ama sadece anlamında kullanılırsa ne demiştik? Edat demiştik. Edat. Doğru ile yanlış. Dikkat edin arkadaşlar. A var, B var. İkisi birbirine ile ile bağlandığı için 5. cümledeki ile edat değildir, bağlaçtır. Cevabımız E olacaktır. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Herkese başarılar diliyorum arkadaşlar.